Döngü. Her günü defalarca yaşıyorum. Bugün de kötü bitecek. Benim için dün salıydı. Ondan önceki gün de salıydı. Bugünün geri kalanı da salı olacak. Yarın da salı olabilir. Ama oraya gidene kadar bilemeyeceğim. Açıklaması zor değil. Sen tıpkı çoğu insan gibi her günü bir kez yaşıyorsun. Bunun kendine özgü bir şiirselliği var. Ama çoğu insan fark etmiyor. Çünkü bu her günün senin için tek şans olduğu anlamına geliyor. Yaptığın şeyin geri dönüşü yok. Güzel, tartışmasız bir kalıcılık. Yani bugün yaptığın şey yarın uyandığında hala bugün yaptığın şey olacak. Bu benim sahip olmadığım bir lüks. Bu lanete birkaç yıldır sahibim. Gerçi başlaması sadece bir ay önceydi. Eylül ayının bir pazartesiydi. Uyandım. Dışarıda yağmur yağıyordu. Bir kase mısır gevreği yedim. Duş alıp dişlerimi fırçaladım. Sonra okula gittim. Lisedeyim. Bu gidişle sonsuza kadar da orada kalacağım. İlk dersim cebirdi ve Allah'ım ne kadar sıkıcıydı. Hiçbir şeye odaklanamadım. Sonra aynı sıkıcılıkta İngilizce, tarih ve fizik dersleri geldi. Ardından öğle yemeği. Arkadaşım Sema ile yedim. Onu en az 2 yıldır tanıyorum. O ise beni 4 aydır tanıyor ama ben onu bu kadar iyi tanıdığım için arkadaşlığımızdan o da aynı derece keyif alıyordur diye düşünüyorum. Okulun kütüphanesinde yedik ki hep orada yeriz. Bizim geleneğimizdir. Bana son zamanlarda anne babasının çok tartıştığını söyledi. Boşanma yakındı. Doğrusu bu onlar için bir kurtuluş olur dedi. Aynen böyle söyledi. Ben de başımı salladım. Genç erkekler iş ciddiye binince ne diyeceklerini bilemezler. Yapabildiğim tek şey etrafa bakmak oldu. Ödevlerini tamamlamaya çalışanlar, köşede sessizce kitap okuyanlar, masa oyunları oynayanlar. Zil çalana kadar konuştuk. Sonra ayrı ayrı derslerimize gittik. İngilizce ve el işi dersim vardı. Günün sonunda okul bitti. Normalde koşu antrenmanı yapardım ama karnımdaki hafif ağrı yüzünden eve gitmeye karar verdim. Eve gelince televizyonu açtım. Arada internete baktım. Biraz da ödev yaptım. Annemle babam akşam geç saatte geldi. Geldiklerinde saat 9-10 civarıydı. Isıtılmış hamburger yedik. Sonra yabancı bir dizinin bir bölümünü izlemeye başladık. Ama yorgunluktan bitiremediler. Tüm geceyi televizyon karşısında geçirme, iyi geceler dedi babam. Diş hekimi oldukları için sabahları erken kalkmaları gerekiyordu. Bunu bana önceden söylemişlerdi. Bölüm bittiğinde yatağa gittim. Uykuya dalmam uzun sürmedi. Ertesi sabah uyandım. Yağmur sesi yine pencereme vuruyordu. Bir kase mısır gevreği yedim. Duş alıp dişlerimi fırçaladım. Sonra okula gittim. Cebir dersinde daha da sıkıldım. Yine niye tekrar öğreneyim ki? Sonra İngilizce, tarih, fizik. Hepsi aynı derecede sıkıcı ve amaçsız. Öğle yemeğinde yine Sema ile kütüphanede buluştuk. Anlatacak yeni bir şey yok dedim. Okul hala aynıydı, aynı sıkıcılıkta. Sonra bana anne babasının kavgasından bahsetti. Boşanmayı düşünüyorlarmış.
Bunu bana dün de söylemedin mi dedim. Hayır sanmam. Başımı salladım. Söylemişti ama onu bu konuda sıkıştırmanın zamanı değildi. Boşanırlarsa iyi olur. Açıkçası bu onlar için bir kurtuluş olur dedi. Kurtuluş. Bu kelime tanıdık geldi. Sanırım bunu da dün söyledin dedi. Ne zaman? Öğle yemeğinde. Ne diyorsun sen? Gözlerim ondan çevremdeki öğrencilere kaydı. Bir grup çocuk masa oyunu oynuyordu. Bir diğeri ödevini bitiriyordu. Köşede sessiz bir kız kitap okuyordu. Hepsi bir önceki gün oldukları yerdeydi. Mehmet iyi misin? Garip davranıyorsun dedi Sema omzuma dokunarak. Her şey fazlasıyla tanıdık geliyordu. Ona iyi olduğumu, sadece garip bir gün geçirdiğimi söyledim. Dejavu dedim. Öğle yemeğinden sonra derslerime girdim, koşu antrenmanıma gitmedim. Yine eve döndüm. Annemle babam gelene kadar televizyon izledim. Aynı kanallarda, aynı programlar. Akşam yemeğinde yine hamburger yedik. Aynı yabancı dizinin aynı bölümünü açtık. Bunu izledik biz dedim. Annem başını salladı. Ben hatırlamıyorum. Babam da onayladı. YouTube'a göre bu bir sonraki izlenmemiş bölümdü. Yorgunluktan yarıda bıraktılar. Yukarı çıkarken babam bana dönüp bir şey söyleyecekti. Tam olarak ne diyeceğini bilmiyordum. Ondan önce ben söyledim. Tüm geceyi televizyon karşısında geçirme. Tam da onu diyecektim. İyi geceler oğlum. O tanıdık his beynimde siren gibi çaldı. O gün bir önceki günün aynısıydı. Yatağa uzandığımda telefonuma baktım. Pazartesi 19 Eylül yazıyordu. Panikledim. Tüm günü önceden rüyamda mı görmüştüm? Yoksa anılarım sahte miydi? Uyanana kadar dönüp durdum. Ertesi günde aynıydı. Sonraki günde Sema ile boşanma konuşması, aynı dersler. Aynı yarım kalmış dizi bölümü. Tıpkı bugün aslında dündü filmi gibiydi. 5 gün böyle geçti. 5. pazartesi gecesi uyumadan önce kendime söz verdim. Eğer yarın da aynı olursa hastaneye gidip neyin yanlış olduğunu öğreneceğim. Ama 6. gün her şey farklıydı. Mısır gevreği bitmişti. Derslerde farklı konular işleniyordu. Sema okula gelmemişti. Anne babası boşanmayı konuşmak için onu yanlarına almıştı. Telefonum sonunda pazartesi 19 yerine salı 20 Eylül yazıyordu. Hayatımda hiç böyle rahatlamamıştım. Ta ki ertesi gün olana kadar. Mısır gevreği kutusu hala boştu. Sema yoktu. Telefonum yine salı 20 Eylül yazıyordu. Sonraki 7 gün boyunca hep salı 20'si yaşandı. Her tekrarla zaman döngüsüne sıkıştığım korkusu arttı. 9. salının sonunda çarşamba oldu. Çarşamba 4 kez tekrarlandı, perşembe 3 kez, cuma 9 kez. Böyle devam etti. Çoğu gün 3 ila 6 kez tekrar ediyor. Her seferinde uyandığım ana kadar geri dönüyorum. Bazen olayları değiştiriyorum. Öndeki kazayı bildiğim için farklı yoldan gidiyorum. Kötü modda olacağını bildiğim kişilerden uzak duruyorum. Televizyonu açmıyorum çünkü her sahnede kimin ne diyeceğini zaten biliyorum.
Şöyle bir durum var. Sadece son yaşanan gün gerçek oluyor. Yani bir pazartesiyi 4 kez yaşadığımı düşünelim. 3. pazartesi de bisikletimi pert etmiş olsam bile 4. pazartesi de kaza yapmadıysam salıya geçtiğimde bisikletim hala sağlam oluyor. Şimdi diyeceksin ki bu iyi bir şey değil mi? Ne istersem yapabilirim. Kime ne olursa olsun gece yarısı her şey silinecek. Ama sorun şu. Hangi günün son tekrar olduğunu asla bilemiyorum. Bir gün en fazla 17 kez yaşadım. O gün babaannem öldü. Hastane odasında sadece ikimiz vardık. Zatürreden toparlanmaya çalışıyordu. O, steril beyaz ışıkların altında yatan silik gölgesi. Babaannemden çok bir hayalete benziyordu. Bana bakıyordu. Ağzını açıp bir şeyler söylemeye başladı. Ama aniden öyle bir çığlık attı ki kanım dondu. Ve sonra gitti. Kalp yetmezliği. Kimse tahmin edemezdi. Doktorları birkaç kez uyardım ama asla engelleyemediler. Sonra bıraktım. Onu kaybetmeden önceki o kısacık anları sanki tekrar geri gelemeyecekmiş gibi yaşamaya başladım. Normalde bir yakınını kaybedince acısıyla baş başa kalırsın ama bilirsin ki artık bitti. Benim içinse aynı acı defalarca tekrarlandı. 17 kez onun gözlerindeki ışığın söndüğünü izledim. Hiçbir seferinde kolay olmadı. Günlerin tekrar etmesinde ufak bir patern vardı. Özellikle zor geçen günler, travmatik, stres dolu. Allah'ım bitsin artık dediğim günler. En çok tekrarlananlar onlar oluyor. Karşıma çıkan her korku ister fiziksel ister duygusal olsun defalarca yaşanıyor. Bazen bu cehennemde sıkışıp kalmak gibi. Şimdiye kadar kimseye bundan bahsetme gereği duymadım. Deli olduğumu düşünürlerdi. Daha hızlı yaşlandığımı da fark eden yok. Tekrara alıştım sayılır. Hatta faydaları bile var. Sınavlardan hep yüksek not alıyorum çünkü cevapları önceden biliyorum. Futbol maçlarına küçük bahisler açıp para kazanabiliyorum. Bir kıza aptalca bir şey söylediğimde genelde yeniden deneme şansım oluyor. Büyük şeyleri değiştirmek zor çünkü sadece bir günü tekrar edebiliyorum. O yüzden kimsenin hayatını kurtardığım falan olmadı. Bugüne kadar bunu ciddi şekilde kimseye anlatmayı düşünmemiştim ama artık mecburum. Bugün arka arkaya yaşadığım 9. salı. 18'i, belki de bu son salı olacak. Belki de olmayacak. Ne yaparsam yapayım bunu engellemenin yolunu bulamıyorum. O yüzden birine anlatmam gerekiyor. Günüm şöyle geçecek. Uçağın cam kenarında uyanıyorum. Dışarıda sadece okyanus ve kararmış bir gökyüzü var. Telefonum saat 4'ü gösteriyor. Neredeysek artık ailece Japonya'ya gidiyoruz. Hayatımızın tatili. Annem yanımda oturuyor. Onu biraz daha uyumaya bırakıyorum. Önümüzdeki koltuğun ekranını açıyorum. Uçuşun bitmesine 7 saat var. Yanımda getirdiğim kitaptan biraz okuyorum. Merak edersen Ahmet Ümit'in Kırlangıç Çığlığı. Sonra dalıp dalıp uyanıyorum. Saat 6 civarında herkes hala uyuyor. Sadece önümde sırada duran iri yarı bir adam hariç. Beyaz gömlek, gri pantolon, üstü başı dağınık, saçları dökülmüş, pasaklı tiplerden. Saat 06:13'te kemerini çözüyor, ayağa kalkıyor, bütün koridoru kaplıyor, eli cebine gidiyor.
Siyah bir şey çıkarıyor, ardından bağırışlar başlıyor. Önce adam bağırıyor, sonra uyuyan yolcular. Herkes yerinde kalsın. Çenenizi kapayın ve yerinizde oturun ve susun. Uçağın ilerisinde başka adamlar da ayağa kalkıyor. Onların da elinde silah var. Hepsi aynı yaşlarda, aynı pis görünümlü. Bunlar hava korsanı. Birçok yolcu ağlıyor. Arkamdaki sırada bir kadın var. Çığlık çığlığa nefes alamıyor. İri adam ona yürüyor. Kes sesini diyor. Lütfen bize zarar verme diye yalvarıyor kadın. Sana sus dedim. Niye yapıyorsun? Birden kulaklarım uğulduyor, gözlerim bulanıyor. Duvarlarda kırmızı damlalar sıçrıyor. Çığlıklar dört bir yandan yükseliyor. Bir bebek ağlamaya başlıyor. Adam bağırıyor. Konuşursanız hepinizin sonu böyle olur. Hepiniz susun. Annem beni sımsıkı tutuyor. En az 10 taneler. Kimse yerinden kıpırdamıyor. Uçağın ön tarafından iki el silah sesi geliyor. Sonra midem bir anda havaya kalkıyor. Pencereden görünen okyanus artık düz değil. Çarpma bir an sürüyor. Uçağın suya vurmasıyla gövdesi parçalanıyor. Son gördüğüm şey annemin yüzü. Seni seviyorum dediği anda kafatası parçalanıyor. Her şey kararıyor, kulaklarım uğulduyor. Sonra uyanıyorum. Saat yine 4:00. Yine aynı uçaktayım. Ailem yanımda. Yaşamak için 2 saatim var. İkinci tekrarda pilotları uyarmaya çalıştım. Dinlemediler. Üçüncüde yolculara anlatmaya çalıştım. Daha cümlemi bitiremeden korsanlardan biri ateş etti. Sonra aniden uyandım. Dördüncü tekrar başlamıştı. O kadar çoklar ki durdurmam imkansızdı. Hosteslere söyledim, anneme söyledim. Her şeyi denedim ama nedense bir grup orta yaşlı adam 2 saate uçağınızı düşürecek deyince kimse inanmıyor. Uçakta kablosuz internet var. 5. tekrarda annemin cüzdanından kartını çalıp açtım. Devlete, havaalanı güvenliğine, kuleye ulaşmaya çalıştım. Aklına gelebilecek her şeyi denedim. Ama korsanlar her seferinde kazanıyor. Zaman az, düşman çok. Bugünün kaç kez tekrarlanacağını bilmiyorum. Belki yarın uyandığımda yine salı olacak. Belki hiç uyanmayacağım. Bu mesajı yüklemeyi ikinci kez deniyorum. İlkinde tutmadı. Şayet bu mesaj bir şekilde size ulaştıysa birkaç sözüm var. Aileme, sizi seviyorum. Ne olursa olsun hep yanımdaydınız. Arkadaşlarıma bunca yıl beni çektiğiniz için teşekkür ederim. Hayatı yaşanır kıldınız. Özellikle Sema. Sema, eğer bunu okuma şansın olursa hep sana karşı bir şeyler hissettim. Binlerce tekrara rağmen sana bunu nasıl söyleyeceğimi bilemedim. Bu kadar geç kaldığım için üzgünüm. Artık korsanların harekete geçmesine az kaldı. Gitmem gerek. Anladıysan, eğer bunu dinliyorsan bu sefer tuttu demektir. Yani ben artık yokum. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci hikayeye geçmeden videoyu beğenmeyi ve eğer bu tarz hikayelerden hoşlanıyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Sanrıların Arabaları devam ediyor.
Rahatsız edici çağrı. Hepimizin aklında yer eden, unutamadığı o çağrılar vardır. Hele ki bir acil çağrı merkezinde çalışıyorsanız. Ömrünüzün sonuna kadar peşinizi bırakmayacak en az bir olay mutlaka olur. Hatta çoğu kişinin sayamayacağı kadar fazlası vardır. Ben ise bunun asla olmayacağını sanıyordum. Ne bu işin stresi ne de gelen korkunç vakalar beni etkileyebilirdi. Sert biriydim, dayanıklıydım. Ta ki 13 Eylül gecesi yaşanana kadar. Ben İç Anadolu'nun kırsal bir ilçesinin gece vardiyasında çalışıyorum. Yüz ölçümü 3000 kilometre kareyi biraz geçen, toplam nüfusu da 30 bin civarı olan bu yerde büyük suç olayları pek yaşanmaz. Arada bir gökyüzünde ışık gördüm diyenler olur. Ama çoğu zaman ya başıboş köpek ya da yola fırlayan yaban hayvanı kazalarıdır. Buraların delisi de boldur tabii. O geceki arayanım da onlardan biriydi. Saat 2:01 sularıydı. Yan masada çalışan arkadaşım Ayşe ile eski bir TV programının tekrarını izliyorduk. Acil çağrı hattı çaldı. Tamamen rutin bir şey. Genelde Ayşe'den hızlı davranmaya çalışırım çünkü çağrıları açmada ondan hızlısı yoktur. Ama bu sefer nasip bana düştü. Alo, ilçe acil çağrı merkezi. Acil durum adresiniz nedir? Ses gelmedi. Alo, burası acil çağrı. Yine ses yok. Ekrana bakıp aramanın konum bilgilerini kontrol ettim. Sistem koordinatları güncellendiğinde haritada nereden arandığını gördüm. Tekrar sordum. Acil durumunuz nedir? Adres ilçemizin en büyük ikinci mahallesine denk geliyordu ve o anda kimin aradığını anlamıştım. Meryem Karaçam. İsmine aldanmayın, yaşlı bir teyze değil. 32 yaşında, uyuşturucu kullanma geçmişi olan biri. Kayıtlarda kabarık bir dosyası var. Öyle ki artık ezbere biliyorum. Burada çalıştığım 3 yıl içinde bir hafta bile onsuz geçmemiştir. Meryem, acil bir durum mu var diye sordum. Evet dedi fısıltıyla. Tamam, ne oldu? Dolabımda bir şey var dedi nefesi titreyerek. Dolabında biri mi var, onu gördün mü? Hayır hayır, biri değil dedi fısıldayarak. Sesi ürkekti. Bir şey, ne olduğunu bilmiyorum. İçimden yine kafası güzel dedim. Daha önce de çok kez böyle hayaller görmüştü. Peki bana tarif et, neye benziyor? Bu arada Ayşe nöbetçi jandarma devriyesini yönlendirmeye başladı. Lütfen birini gönderin dedi Meryem. Tamam, bir ekip yolda ama önce ne gördüğünü anlatman lazım kızım. Uzun, o kadar uzun ki eğilmek zorunda kalıyor. Pençeleri var, çok uzun. Sesi titreyerek burnunu çekti, ağlıyordu. Pençelerini yere vuruyor. Duyuyor musun? Kulak kesildim. Belki hayal gücüm devreye girmişti ama gerçekten çok hafif, ritmik bir tıkırtı duyar gibi oldum. Duydun mu dedi yalvaran bir sesle. Onu görmezden geldim, sakin bir sesle. Başka ne görüyorsun Meryem? Simsiyah, kocaman dişleri var. Sürekli dişlerini yalıyormuş gibi yapıyor. Sanki beni yemek ister gibi.
Yani seni gördüğünü biliyorsun. Evet, bembeyaz parlayan sarı gözlerle bana bakıyor. İlk kez sözleri tüylerimi diken diken etti. Aklıma izlediğim bütün korku filmleri geldi. İnanmasam da içimde bir ya doğruysa hissi oluştu. Odadan çıkabilir misin Meryem? Jandarma gelene kadar dışarıda bekleyebilir misin? Hayır, kıpırdarsan beni öldürür dedi. İçtin mi bu gece? Farkındaydım, sert bir soru olmuştu ama netlik için sormam gerekiyordu. Hayır, lütfen bana inan. Aptallıklar yaptım ama bu gerçek. Ne içtim ne de uyuşturucu aldım. Çok korkuyorum. Pençelerini vuruyor, duyuyorsundur. Telefonun sesi değişti. Ahizeyi uzağa tutmuştu. Bu kez net duydum. Tırnak gibi uzun bir şeylerin yere tıklaması. Midemin ortasına bir ağırlık çöktü. Tamam Meryem, jandarma çok uzakta değil. Hattı kapatma, beraber bekleyelim. Tamam, hala bana bakıyor dedi fısıltıyla. Yüzü var mı? Evet, tamamen diş, sanki gülümsüyor. Hiç hareket etti mi? Hayır, sadece bakıyor ve pençelerini vuruyor. Ne zamandır orada? Tıkırtıyla uyandım. Baktım ve onu gördüm. Hemen seni aradım. Bana inanmıyorsun değil mi? Öyle değil Meryem ama anlattığın şey tam bir korku filmi yaratığı gibi. Bence de öyle dedi kız. Birden Meryem yüksek sesle nefesini çekti. Telefon yere düştü. Ne oldu Meryem? Üzerime geliyor. Allah'ım pençeleri. Lütfen yardım edin. Jandarma neredeyse geldi. Dayan dedim. Ama onun beni duyduğunu sanmıyorum. Sesi hayatında hiç böyle çığlık atmamış biri gibiydi. Sanki birazdan vahşice ölecekmiş gibi. Yan tarafta Ayşe jandarmaya anlık bilgileri iletiyordu. Kırsalda çalışmanın en kötü yanı buydu. Personel az olduğu için yetişmeleri uzun sürerdi. O gece o bölgede nöbetçi polis hasta olduğu için görevi jandarmaya devretmişti. 13.03 kodlu devriye dikkat. Şahıs çığlık atıyor, yanıt vermiyor. 13.03 anlaşıldı. 2 dakika mesafe. Telefonu tekrar açmaya çalıştım ama sadece çığlıklarını ve bir şeylere çarpma seslerini duyuyordum. Sonra aniden, sonra aniden sessizlik. Meryem, orada mısın? Hattın ucunda bir çatırdama oldu. O beni öldürecek, artık kim olduğunu biliyor. Sırada sen varsın. Ve hat kapandı. O an elimdeki telefon yere düşseydi şaşırmazdım. Sırada sen varsın sözü beynimde yankılandı. 13.03 kodlu devriye olay yerine ulaştı. İlk gelen devriye ekibin en gençlerinden Mehmet'ti. Güler yüzlü, yardımsever bir Anadolu çocuğuydu. Meryem için doğru kişiydi. Ayşe'nin telsizinden başka bir konuşma olmadı. Sadece olaya odaklandı. Dakikalar sonra Mehmet'in sesi geldi. Ambulans gönderin, kollarını fena kesmiş. 5 dakika içinde sağlık ekibi yola çıktı. Mehmet ve destek ekibi Ahmet, Meryem'i sonunda alıp götürdü. Önce sağlık ocağında kontrol ettirdikten sonra raporlarını tamamlayıp onu akıl hastanesine sevk ettiler. Olayın ardından bana her şeyi anlattılar. Görünüşe göre Meryem gerçekten de uyuşturucunun etkisindeymiş. İlk baştaki şüphem doğru çıkmıştı ve o esnada jiletle kollarını kesmeye kalkışmış. Ayrıca evini de darmadağın etmiş. Bu da telefonda duyduğum çarpma, devrilme seslerini açıklıyordu. Peki ya o tıkırtılar dedim. Meryem'in bahsettiği pençe seslerini ben de duymuştum. Onu bilmiyorum dedi Mehmet omuz silkerek. Muhtemelen kendi yaptığının farkında değildi.
Haklısın herhalde dedim ama içimdeki kötü his gitmedi. Aslında acınacak halde dedi Mehmet yazıcıdan çıkan evrakları alırken. Uyuşturucudan beyni yanmış, artık tamamen aklını yitirmiş. Gözüm telsiz odasının camından lobide oturan Meryem'e kaydı. Ahmet yanında bekliyordu. Meryem'in başı öne eğilmişti, kolları sargılıydı. Böyle uyuşturucu etkisindeki insanları görmek beni hep huzursuz ederdi. Sanki benim onu izlediğimi fark etmiş gibi başını kaldırdı. Göz göze geldik. Gözleri bir anda kocaman açıldı. Sanki üzerine kamyon gelecekmiş gibi. Sonra parmaklarıyla beni işaret edip tiz bir çığlık attı. Ahmet refleksle aramıza girdi ama tuhaf olan bana bakıyor gibi görünse de sanki aslında arkamda duran bir şeye bakıyordu. Aptalca bir düşünceydi ama yine de omzumun üzerinden bakmaya cesaret edemedim. Mehmet elindeki evrakla hızla çıktı. Ahmet de Meryem'i önüne katarak aşağıya ekip aracına götürdü. 2 gün sonra hastane personeli Meryem'i odasında ölü bulacaktı. Boynu insan anatomisine aykırı bir şekilde dönmüş halde. Ölümü hiçbir zaman tam olarak açıklanamadı. Derin bir nefes aldıktan sonra geriye döndüm. Orada hiçbir şey yoktu. İçimden istemsizce bir kahkaha attım. Tabii ki yoktu. Vardiyanın geri kalan 20 dakikası sorunsuz geçti. Çıkış saatine geldiğimde tek istediğim evime gidip uyumaktı. O çağrı gerçekten beni sarsmış, başıma ağrı girmişti. Küçük apartman daireme döndüm. Kapıda beni siyah güzel kedim karşıladı. Ona biraz mama verdim. Ardından üzerimdeki üniformayı çıkarıp dolabıma astım ve kapıları kapattığımdan emin oldum. Hızla yatağa geçtim. Arka planda ses olsun diye televizyonu açtım. O gece ışıkları açık uyudum. Belki sadece yorgun beynimin bir oyunuydu. Belki de uzun haftanın stresi. Ama dolabın kapağını kapatırken orada bana bakan parlayan sarı gözler gördüğüme yemin edebilirim. Kanalımdaki diğer hikayeleri izleyenler bilir ki bazı maddeler size böyle canavarlar gösterebilecek etkiye sahip oluyor. Belki kız gerçekten madde etkisindeydi ve akıl hastanesinde kendini kaybedip intihar etti. Bu olaydan etkilenen çağrı merkezi çalışanı ise travma sonrası stres bozukluğu yaşadı. Veya o sarı gözlü canavar gerçekten oradaydı. Bilmiyorum. Siz fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Eşim değişmeye başladığında. Güzel eşimle evleneli 5 yıl oldu. O hep tanıyabileceğiniz en tatlı, en güzel kadınlardan biriydi. Ama son zamanlarda onda bir gariplik var. Daha sessiz, daha içine kapanık oldu. Birkaç gündür benimle tek kelime konuşmuyor. Bu aniden başladı. Üstelik daha sinirli, daha sert davranıyor. Ne zaman konuşmaya çalışsam bana dönüp öyle bir bakış atıyor ki sanki içine şeytan girmiş. O bakışlar yakar, hem de cayır cayır. Korkmaya başladım. Her gece ben uyurken birden fısıldamaya başlıyor. Hareketler, lanetler, tehditler. O kadar rahatsız edici ki sonunda kanepede uyumaya başladım. Geçen hafta izinli olduğum bir gün evin bodrumunu temizlemeye karar verdim. Hayatımın en kötü kararıydı. Normalde insanlar temiz bir bodrum ister.
Orayı yaşanabilecek bir yere çevirmek ister. Ben mi? Bu hafta yaşadıklarımdan sonra bırak orası pis kalsın, hatta itici görünsün ki giren çıkan olmasın. O gün eşim ne yapıyordu bilmiyorum. Yatak odasında eski bir tabloya boş boş bakıyordu. Hem de tam 5 saat boyunca hiç kıpırdamadan. Ben de boş durmayayım dedim. Bodrum'a indim. Daha kapıdan girer girmez burnuma öyle bir koku geldi ki sanki çürümüş ceset kokusu. Üzerinde biraz sirke, biraz da küflenmiş yoğurt. Midem bulandı. Basamakta kusacaktım az kalsın. Hemen kapıyı kapattım, gidip oda spreyi aldım. Bütün şişeyi boşalttım. Cesaretimi toplayıp tekrar indiğimde koku biraz hafiflemişti. Katlanılabilir seviyeye inmişti. Temizliğe başladım. Yaklaşık 2 saat sonra bir fotoğraf albümü buldum. Eşimin albümüydü. En yeni fotoğraflarımız bir yıl öncesinden, Bodrum tatilimizden. En eski fotoğrafı ise doğum günü 19 Eylül 1985. Sayfaları çevirdikçe yüzünde bir tuhaflık fark ettim. Onun yüzünü çıkma ve nişanlılık dahil 15 yıldır ezbere bilirim. Çene hattı normalde dümdüz ve zarifti. Ama 5. sayfadaki fotoğrafta çenesi sola doğru yamuk, biraz uzun görünüyordu. Üstelik diş teli vardı ki hiçbir zaman diş teli takmamıştı. Kulakları da daha küçük görünüyordu. Bir sonraki sayfada ise tanıştığımız zamanki gibiydi. Kafam karışmıştı. Belki ışık farkıydı. Belki de diğer fotoğraflar bakımsızlıktan yıpranmıştı. Ama sonraki fotoğraf bir öncekinin sadece 3 gün sonrasına aitti. Yukarı çıkıp ona albümü göstermek istedim. Gözleri albümü görür görmez bana saldırdı. Koşarak tekrar bodruma indim. Kapıyı kilitledim. Birkaç dakika kapıyı yumrukladı. Sonra yeniden o anlamsız mırıldamalarına başladı. Albümü karıştırmaya devam ettim. Bazı fotoğraflarda yüzü daha tuhaf görünüyordu. Cesaretimi toplayıp tekrar yukarı çıktım. 2 fotoğraf aldım. Normal görünen birini yüzüne tuttum. Farklıydı. Zaman farkıdır dedim kendi kendime. Sonra bodrumdan daha yeni bir fotoğraf aldım. Onu da yüzüne tuttum. Yine farklıydı. Ama bu tuhaf dediğim fotoğrafı yüzüne tutunca tıpatıp benzedi. Kafam allak bullak oldu. Acaba hangisinin hangisi olduğunu mu unuttum? Yoksa hayal mi görüyordum? Boş verip tekrar temizliğe devam ettim. 2 saat kadar sonra neredeyse bitirmiştim. Sadece küçük bir raf kalmıştı. Üzerinde eski ıvır zıvır vardı. Koku sanki tam o rafın oradan geliyordu. Rafı yerinden oynattığımda koluma bir şey değdi. Kafamı kaldırdım ve rafın kenarından sarkmış ölü bir el gördüm. Çığlık attım. Ellerim titreyerek rafı çektim. Cesedin tamamı ortaya çıktı. Yukarı baktığımda eşimi gördüm. Boğazımdan kopan çığlık bodrumu çınlattı. Rafı hızla yerine ittim. Donup kaldım. Ne kadar sürdü bilmiyorum. 5 dakika mı, 5 saat mi? Sonra merdivenden ayak sesleri geldi. Demek buldun. Başımı kaldırdım. Orada eşim sandığım o şey duruyordu.
Yanına gelmek ister misin dedi buz gibi bir sesle. İnsana ait olmayan bir hızla üstüme atıldı. Son anda sıyrıldım. Ön kapıya fırladım. Kendimi dışarı attım. Kapıyı kilitledim. İçeriden kapıya vuruyordu. Neyse ki cebimde telefonum vardı. Hemen polisi aradım. Arka bahçeden kaçmış. Ertesi gün başka bir masumun cesedini yerken yakalanmış. Adam öldürme, yamyamlık ve araba hırsızlığı suçlamalarıyla tutuklandı. Kaçtığı arabada başkasına aitti. Eşimi nasıl, ne zaman öldürdü, neden yaptı hala bilmiyorum. Meğer 2 haftadır evin bodrumunda eşimin cesedinin üzerinde yaşıyormuşum. Eşim ölmeden önce bana bir ikizi olduğunu söylemişti. Belki onu ikizi öldürdü ya da daha korkunç bir şeydi. Tek dileğim ömrünün geri kalanını hapiste çürütmesi. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Anlaşılan siz de korku hikayelerini seviyorsunuz. O zaman hızlı bir şekilde videoya beğeni atmayı, eğer hala abone değilseniz kanala abone olmayı, bu videoyu sevebilecek arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sanrıların Arabaları sizin desteklerinizle büyüyor ve yoluna devam ediyor.